Bugün sizlere tutmaç çorbasının en pratik yapılış şeklini göstereceğim. Bakın muhteşem oldu. Kıvamı, lezzeti, her şeyiyle. Ayrıntıları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik bir şekilde tutmaç çorbası yapacağız. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Şurada dört yüz gram kadar haşlanmış yeşil mercimeğim var. Bir su bardağı ev yapımı erişte ben kullanıyorum. Siz hazırda kullanabilirsiniz. iki iki buçuk su bardağı kadar ilikli kemik suyum var burada, et suyu. Üzerine yakmak için bir soğan, bir diş sarımsak, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı nane, bir tatlı kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı da sıvı yağım var. Bir de tuzumuz var. Terbiyesi için de burada bir su bardağı, yarısı süzme yoğurt, yarısı normal yoğurt olarak kullanacağım ben. Bir su bardağı dolusu kullanacağız. Bir çorba kaşığı dolusu da unum var. Tencereme yeşil mercimeğimi aldım. Üzerine şöyle yarım litre kadar, çok fazla değil çünkü sonra ayarlayacağız zaten suyunu. Sıcak suyumu veriyorum. Altını açıp kaynamaya bırakıyoruz. Bu arada biz de terbiyemizi hazırlayalım. Unumuzu alalım. Yoğurdumuzu alalım. Bir bardak da suyumuzu alalım. Yoğurt bardağına koydum. Böylece yoğurtlarımız da çalkalanmış oluyor. Terbiyemizi pürüzsüz olana kadar çırpalım. Bu arada tenceremiz kaynadı. Et suyumuzu da şöyle sıçratmadan verelim. Onun erimesini bekleyelim şimdi. Şöyle ara ara karıştırarak bunu eritelim. Terbiyemiz pürüzsüz oldu. Biraz sonra bunu ılıştırıp çorbamıza vereceğiz. Şimdi bu kenarda beklesin. Soğan ve sarımsağımızı ince ince doğrayalım. Soğan ve sarımsaklarımızı da olabildiğince ince doğradık. Bunlar da hazır. Şimdi terbiyemizi biraz sıcak suyla ılıştırıp çorbamıza verelim. Biraz daha sıcak su. Kesilmesini önlüyoruz böylece. Ilıştırmadan verirsek kesilebilir tabii ki. Tamam. Terbiyemizi çorbamıza ilave edelim. Ve şimdi kaynayana kadar karıştıralım. Kaynayana kadar hiç bırakmayalım. Kaynadıktan sonra artık sıkıntı kalmıyor çünkü. Çorbamız kaynadı.
Bakın şöyle görebilirsiniz. Şimdi altını biraz kısalım. Benim eriştelerim ev eriştesi olduğu için bu aşamada veriyorum. Eğer siz hazır erişte kullanacaksanız yoğurdunu vermeden önce bir beş dakika mercimeklerle birlikte haşlayabilirsiniz. Benim eriştem çok hızlı pişiyor. beş dakikada tamam oluyor. O yüzden bu aşamada veriyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi çorbamızın altını kıstık. Soğanımızı karamelize edelim şimdi de. Yan ocağımızı açalım. Tereyağımızı içine verelim. Erisin öncelikle. Çorbamız ipek gibi kaynamaya devam ediyor burada. Çok güzel oldu gerçekten de. Tereyağımız da eriyor. Şöyle. Tereyağımız eridi. Soğanlarımızı verelim. Soğanlarımızı iyicene karamelize olana kadar kavuralım. Yaklaşık beş dakikadır soğanlarımızı kavurduk, karamelize ettik. Şimdi içine nanemizle toz biberimizi de verelim. Bunlarla birlikte de şöyle kızartalım. Müthiş oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Yağımızın altını kapatalım ve işte bakın. Muhteşem. Çorbamız tam kıvamında şu anda. Siz koyuluğunu tabii ki damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benimki mükemmel oldu. Bu aşamada tuzumuzu da verelim. Şöyle bir beş dakika kaynamaya bırakalım. Siz bu çorbaya nohut da, haşlanmış nohut da koyabilirsiniz. Ben bugün nohutsuz yapmayı tercih ettim. Biz böyle daha çok seviyoruz daha doğrusu. Ama isteyenler nohut da ilave edebilirler. Çorbamız muhteşem bir şekilde hazır oldu. Şimdi altını kapatalım ve bir on dakika dinlenmeye bırakalım. Ağzını yarım açık bırakalım bu arada. Çorbamızı bir on dakika dinlendirdik. Şimdi servis zamanı. Şöyle alalım kasemize.
Bakar mısınız? Muhteşem, bol lezzetli, çok faydalı, çok besleyici, şifalı çorbamız hazır. Ve böyle bir lezzet yok. Gerçekten hepinizin de denemesini tavsiye ederim. Şöyle kıvamında göstereyim size. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Ve et suyu veya kemik suyu veya tavuk suyu, işte hangisi varsa elinizde mutlaka kullanın. Müthiş bir lezzet veriyor. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.